on dördüncü Uluslararası Bursa Yapı, Yaşam, İnşaat ve İnşaat Malzemeleri Fuarı'nda farklı yüzler ve keyifli insanlarla sohbetimize devam ediyoruz. Bu kez inşaatın gerçekten temelinden itibaren güzelleştiren bir mimar ekibi, yine eşten eş ekibi demek daha mantıklı olacak. Ee, başka mimarlık ve şimdi bu kez hazır mıyız? <laughs> Bu kez olacak Başak Ölmez Altunkara ve sevgili Aykut Altunkara. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fuarı ben yapıyorum ya, o yüzden ben karşılıyorum. <laughs> Ee, önce hanımlara izin verirseniz Lütfen. Sormak istiyorum. Başak Hanım, fuara geldiniz. Muhtemelen danışmanlığını yaptığınız birçok firma var.
Evet.
Fuara bu anlamda hem bir mimar gözüyle hem bir danışman gözüyle bakışınız nedir? Ne bekliyorsunuz veya ne olabileceğini düşünüyorsunuz?
Ee, bu sene geçen senelere oranla bir parça e, daha ileriye gidildiğini fark ediyorum ki bu olması gereken bir şey. Hani her sene üzerine e, biraz daha katıp bir üst çıtaya çıkmak gerekiyor zaten. Firmalar için de, bizler için de, e, tüm sektörler için bu böyle olması gerekiyor. Ve bu e, burada görülüyor. Bu sene çok daha keyifli geçmiş dönemlere oranla. E, firmaları yakından tanıyabiliyoruz. Yeni malzemeleri yakından keşfedebiliyoruz. Hani bizim ufkumuzu, önümüzü, öngörümüzü açmamıza yardımcı oluyorlar. Keyifli buldum, güzel buldum bu sene.
Peki ben bu kez Aykut Bey'e döneceğim. Şey der, e, eşinizin söylediklerine eklemek istediğiniz bir şey var mı diye. <laughs>
Evet, tamamen katılıyorum falan. Son sözü ben söyleyeyim falan. <laughs>
Aykut Bey, e, kötü esprilerimin dışında aslında şunu gerçekten sormak istiyorum. İnşaat sektöründeki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz bir mimar gözüyle?
Ya bugün bu fuarda tabii insanların veya daha doğrusu fuar mantığının bu kadar gelişmiş olması bile e, Bursa'da inşaat sektörünün bayağı ciddi bir ivme kazandığını gösteriyor. E, danışmanlık yaptığımız firmaların da görüntüleri gerçekten hoşumuza gidiyor. Bugün gördüğünüz maketleri, standları, e, firmalar arasındaki bu tatlı atışma çok keyifli e, sonuçlar doğurmaya başladı. Bu da ilerisi için bize e, Bursa'da çok güzel şeylerin olacağının bir ışığı gibi geliyor. O yüzden hani keyif alıyoruz bunları görünce.
Umudumuz var bu konuda.
Tabii ki her zaman.
Peki o zaman sizi çok fazla üzmeden ve fazla tutmadan, en kötüsü berbat esprilerimle daha fazla bir arada bırakmadan,
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
başka mimarlığın değişmez iki kuralı ne olabilir? Bütün mimarlıklardan, mimar ofislerinden farklı, adı başka olan bir mimarlık ofisinin.
B ve A.
<laughs>
Başındaki B, sonundaki A.
Ben cevap...
Benim için de aradaki aşk. <laughs>
<laughs> Eşinizin söylediklerine eklemek istediğiniz bir şey var mı artık?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama burada söylemeyeceğim.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi. Sağ olun. Görüşmek üzere.